Limon yağı faydaları nelerdir? Limonlar, yıl boyunca büyümeyi sürdüren ağaçlardan toplanan meyveler olarak bilinir. Bilinen birden fazla limon ağacı türü vardır. Limon fideleri son zamanlarda ev içerisinde de yetiştirilmeye başlandı. Özellikle yedi veren ismi ile bilinen limon fidelerine olan ilgi artış göstermeye başladı. Halk arasında limona sulu zırtlak ve cıcık isimlerinin verildiği hakkında da bazı bilgiler vardır. Limon meyvesinin kullanım alanları da oldukça geniştir. Salatalarınıza biraz limon sıkarak tat katabilirsiniz ya da limonlar ile yazın sizleri ferahlatacak bir limonata hazırlamanız da mümkündür. Sabahları aç karnına limonlu su tüketiminde bulunmak da oldukça faydalıdır. Limon kullanarak ayran kürü de yapabilirsiniz. Ayran kürü sayesinde daha rahat bir şekilde kilo verilmesi sağlanır. Limon soda ile de en çok yakışan meyvelerden birisidir. Limon kullanılarak hazırlanabilen diğer bir şey ise limon yağıdır. Limon yağı, aromaterapik uçucu yağlardan birisi olarak adından sıklıkla söz ettirir. Limon kabuğundan elde edilen bu doğal sıkım yağların farkı, yağlar ile seyreltilerek kullanılması gerekir. Özellikle jojoba yağı ile limon yağını seyreltmek mümkündür. Direkt olarak kullanılan limon yağı faydalarından ziyade, sizleri limonun zararları ile tanıştırır. Limon yağı faydalarından yararlanmak için bu uçucu yağı solumanız dahi yeterli olur. Oldukça etkili olan bu doğal yağ sayesinde sağlık sorunlarına bağlı olarak ortaya çıkan belirtiler hafifler. Limon kabuğu yağı faydaları nelerdir? Limon yağı faydaları ile limon kabuğu yağının faydaları birbirinden farklıdır. İki yağ türünün de iyi geldiği farklı problemler vardır. Doğal sıkımlar ile elde edilen bu uçucu yağ türlerinin bazı ortak noktalarda da faydaları tabii ki vardır. Kısaca limon kabuğunun insan sağlığı üzerindeki bilinen faydaları şu şekildedir. C vitamini açısından zengindir. Cildi temizler. Akne oluşumunun önüne geçmesine yardımcı olur. Yağlı cilt yapısına sahip olan kişiler için uygundur. Ciltteki yağ oranını dengeler. Mineral oranı yüksektir. İçerisinde bol miktarda lif bulunur. Ciltte oluşan yorgunluk belirtilerinin ortadan kalkmasına destek olur. Strese iyi gelir. Sakinlik verir. Depresyon riskini azaltır. Konsantrasyonu arttırır. Zihni berraklaştırır. Bazı psikolojik rahatsızlıklara iyi gelir. Limon yağı faydaları arasında neler vardır? Limon yağı faydaları birçok alanda insanlara katkı sağlar. Limon kabuğu yağı gibi limon yağı da sağlık sorunlarına bağlı olarak ortaya çıkan bazı semptomların belirtilerini hafifletici özelliklere sahiptir.
Limon yağı faydalarının en çok bilinenleri şu şekilde sıralanır. Cilde iyi gelir. Saç bakımında kullanıldığında saça fayda sağlar. Grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar için faydalıdır. Nefes darlığına iyi gelir. Boğaz ağrısını hafifletir. Burun tıkanıklığını giderir. Sindirim sistemi rahatsızlıklarına bağlı olarak ortaya çıkan belirtileri hafifletir. Ağız ve diş sağlığı açısından fayda sağlar. Ağız kokusunun giderilmesine yardımcıdır. Böcek sokmalarına ve sinek ısırıklarına iyi gelir. Tırnak mantarının iyileşme sürecini destekler. Limon yağının cilde faydaları nelerdir? Limon yağının faydaları cilt üzerinde de kendisini gösterir. Cilt bakım rutinlerinize limon yağını ekleyerek daha temiz bir cilde sahip olabilirsiniz. Bilinen birçok olumlu etkisi ile limon yağı, cilt problemlerinden saç bakımına kadar neredeyse her alanda kullanılabilir. Limon yağının cilde faydaları şu şekilde bilinir. Yaşlanma karşıtı etkileri vardır. Cildi yeniler. Ciltte meydana gelen şişkinliklerin ortadan kalkmasını sağlar. İltihapları giderir. Cilde parlaklık katar. Yaraların ve çiziklerin hızlı iyileşmesini sağlar. Ciltteki ölü deriden arınmaya yardımcıdır. Limon yağının tüy dökücü özelliği olduğu hakkında da bazı bilgiler bulunur. Tırnak yapısını güçlendirir ve tırnaklara parlaklık katar. Limon yağının yüze faydaları nelerdir? Limon yağı, cilt için faydalı olduğu kadar yüz bakımı için de faydalıdır. Özellikle yağlı bir cilde sahipseniz yüzünüzü limon yağı ile yağdan arındırmanız mümkündür. Limon yağı yüzdeki yağ oranının dengelenmesine fayda sağlar. Fakat aşırı kullanımda cilt kuruluğuna yol açabilir. Limon yağının yüze faydaları arasında şu maddeler yer alır. Yüzde oluşan güneş lekelerini giderir. Siyah noktaları temizler. Akne oluşumunu engeller. Hali hazırda var olan sivilceleri kurutur ve sivilce lekelerini giderir. Renk eşitleyici özelliği vardır. Düzenli kullanımda yüzü daha genç gösterir. Yüzünüze ışıltı katar, canlılık verir. Ciltte oluşan kirlerin temizlenmesi için çok faydalıdır. Yüz bölgesinde oluşan ölü derilerden cildi arındırır. Limon yağı saça faydaları. Saç bakımlarınıza artık sizler de limon yağını katmak isteyeceksiniz. Limon yağının saça faydaları sayesinde daha canlı ve daha parlak bir saça sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda limon yağı sayesinde saçlarınız her zamankinden çok daha bakımlı bir görünüme kavuşur. İşte limon yağının saçlarımız üzerindeki faydaları şu şekildedir. Saç tellerinin güçlenmesini sağlar. Saçları daha canlı bir görünüme kavuşturur. Kepek probleminin önlenmesine katkı sağlar. Saç derisindeki kaşıntı hissini ortadan kaldırır. Saç renginizi limon yağı kullanarak doğal yollar ile açabilirsiniz. Saça şekil vermeyi kolaylaştırır. Saçlara hacim katar. Limon yağının zararları nelerdir? Limon yağının oldukça faydalı olduğu bilinir.
Fakat doğal sıkım şeklinde hazırlanan bu yağın içerisinde limonun asidi yer alır. Limon asidi cilde zarar verici özellikleri beraberinde getirebilir. Özellikle hassas ciltlerde bu durum alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bunun haricinde ise limon yağı mide problemi olan kişiler için zararlı olabilir. Tabii ki bu zararlar genellikle aşırı kullanıma bağlı olarak ortaya çıkar. Limon yağını direkt olarak cildinize sürmeniz oldukça zararlı bir durumdur. Bu yağ türünü farklı yağlar ile ya da su yardımıyla incelterek cildinize uygulamanız gerekir. Aksi halde cilt yanıkları, kaşıntı hissi ya da cilt üzerinde kızarıklık oluşumu mümkündür. Limon yağı ile kullanılabilecek diğer yağ çeşitleri nelerdir? Limon yağı her yağ türü ile uyumlu değildir. Bazı yağ türlerini kullanarak limon yağını inceltmek gerekir. Bu nedenle de en uyumlu yağ türlerinin seçilmesine dikkat edilmelidir. Özellikle jojoba yağı, limon yağı ile en uyumlu yağ türü olarak kabul edilir. Bunun haricinde ise seyreltme işlemini yapmak için tatlı badem yağının kullanımını da tercih edebilirsiniz. Limon yağı ile uyum sağlayacak diğer yağ türleri arasında, kuşburnu çekirdeği yağı, organik kenevir tohumu yağı, avokado yağı, lavanta yağı ve gül yağı yer alır. Ayrıca, çay ağacı yağı, yılang yılang yağı, sandal ağacı yağı ve geranyum yağı da limon yağı ile birlikte kullanıma uygundur. Limon yağı temizlikte kullanılabilir mi? Limon yağı gibi uçucu yağlar kısa süreli koku verir. Fakat limon yağının vermiş olduğu bu koku üst solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir. Aynı zamanda nefes darlığı çeken kişiler için de faydalıdır. Temizlik yaparken yer silme suyunuzun içerisine bir iki damla limon yağı damlatmanız mümkündür. Bu durum limon yağı kokusunun eve yayılmasına imkan sunar. Fakat bu noktada limon yağının asidik bir yapıya sahip olduğunu unutmamak gerekir. Limon içeren ürünlerin her alanda kullanımı uygun değildir. Örneğin limonun mermere damlaması, mermerin yapısına zarar verir. Bu nedenle de temizlik yaparken limon yağı kullanacaksanız, ilk olarak temizlenecek olan alanın asidik yapıda zarar görüp görmeyeceğini bilmeniz gerekir. Limon yağını kullanmadan önce bir uzmana danışmanızı öneririz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.